Maşallah Oruç'um. Saray yavrusu gibi konak almışsın. Sana da böylesi yakışırdı zaten. Herkesi bir çatı altında toplamak.
İçeride hatunlar içinde, erler içinde yerler vardır. Herkese kafi gelir. Siz de haremlik kısma bakın isterseniz.
Adelina, sen de gel.
Tamam Ümmü Hatun.
Ben de geleyim.
Demek bundan sonra aynı çatı altında nefes alıp aynı çatı altında yaşayacağız ha? Ne güzel. Benim de ilk defa bir düzenim olacak sayenizde.
Sen de el çek şu sihirbazlık işlerinden, gizli aşınmalardan.
Nereden aldın bilekliğini aldığımı?
Bilekliğimi mi aldın sen?
Yo, ne bilekliği?
Bilekliğim
Ya şey, sen bunu kastetmemiş miydin? Ben şaka olsun diye almıştım. Vallahi başka bir amacım yoktu.
bu son olsun. Bundan daha güzelini de yapamazsın zaten.
Çok beğendim Oruç oğlum. Burası ticarethaneyi kurmak için yeter de artar bile.
Burası devlet malıdır Defterdar Efendi. Kiralamak için elimizden ne gelirse yapmaya hazırız.
Kıymetli bir yer. Kiraya vermemiz o kadar kolay olmayacak Oruç Reis.
Kefili Oruç Reis'tir efendi. Daha ne istersin kolaylık için?
Rumeli boylarından beri tüccarlığım vardır. Tanınmakta bilinmekteyim şükür. Bizden âlâ kime kiralayacaksınız?
Peki. Akşam üzeri gelip gerekli beratları getireceğim. Siz de kira bedeliyle beraber beratları teslim almaya gelirsiniz.
Eyvallah. Hayırlı uğurlu olsun hala.
Sağ ol oğlum.
Hayırlı uğurlu olsun hala.
Sağ ol oğlum. Ben eve gidip kızlarla hazırlık yapayım. Akşamüstü yerleşmeye başlarız.
Bizi alıkoyan ünitacının peşindeki Leventlerden haber gelmedi mi İlyas?
Ver gelmedi ağam. Hala iz sürerler belli ki.
Onlardan bir haber gelince bana iletesin. Bu unitacıların evraklarını yaktık. Şimdi onlar altınları geri almak için bizden tüm güçlerini sarf edeceklerdir. Bir şey olursa bana haber edin. O itlerin peşine bizzat ben düşeceğim.
Tamam ağam, hemen gidiyorum.